Bugün iki Mayıs iki bin yirmi. Çocukları telefondan uzaklaştırmak ve tekrar eski günlere döndürmek için, tabii kendi eski günlerimize ve, e, güzel vakit geçirmek için, evde kalmayı değerlendirmek için bir etkinlik yapalım dedik. Ve dün oğullarımla beraber ne yaptık sizce? İşte çivi oyunu yaptık. Tahtaya çivileri çaktık ve oyuna başlıyoruz. Ahmet Eren'le karşılaşıyoruz ve başladık oyuna. Nostalji olsun dedik. Telefondan uzaklaşalım dedik. sıfır sıfır başlangıç şu an. Gol olmadı mı?
Oldu.
Gol mü oldu? bir sıfır. bir sıfır Ahmet Eren öne geçti. Ahmet Eren karşımızda. Şimdi atağa kalkıyoruz. Bizim küçüklüğümüzde, yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çok oynadığımız bir oyundu bu. Mahalledeki bütün çocuklarla zaten oyun, eğlence işimiz buydu bizim. Tabii ki bu tahtayı gören herkes, aa biz de oynuyorduk diye hatırlayacaktır. Bu şekilde oynayıp gidiyoruz. Ee, hem çocuklarımızı ve gol telefondan uzaklaştırıyoruz, hem de sosyal bir etkinlik yapmış oluyoruz.